Bir diğer yönetim aracımız ise obje seçme ve pan araçlarımız. Bu araçlarla tuvalde istediğiniz ayarlamaları yapabiliyorsunuz. Örneğin şuraya bir kare çizdim. Bir adet yuvarlak çizdim ve bir tane de resim alacağım. Hemen tarayıcımı açıyorum. Görüntüyü tuval üzerine kaydettim ve görüntüm geldi. Örneğin bu görüntüleri seçmek için seçme aracıma geliyorum. Seçmek istediğim görüntüyü kement gibi seçerek şöyle görüntümü seçmiş oldum. Daha sonra üzerine basılı tutarak taşıyabilirim. Boyutunu ayarlayabilirim. Döndürebilirim ya da diğer araçlarda da kullanabilirim. Bu görüntüyü silmek istediğimi düşünüyorum ve tıklayıp sildim. Örneğin resmi seçmek istiyorum. Şöyle hemen kement gibi seçtim. Gördüğünüz gibi resmim seçili hale geldi. Resmi istediğim yere taşıyabiliyorum. Ve boyutlandırmasını da istediğim şekilde ayarlayabiliyorum. Bu ekranın bana yetmediğini düşünüyorum ve yan tarafa kaymak istiyorum. Hemen pan aracıma geldim. Gördüğünüz gibi seçili. Ekrana basılı tutarak sağa, sola, yukarı, aşağı istediğim şekilde kaydırabiliyorum. Örneğin buradan dersimi anlattığımı düşünelim. Buradaki ekranım bitti. Biraz daha yana kaymak istiyorum. Pan aracımı seçtim. Biraz daha yana kaydım. Üçgenimi çizdim. Gibi dersimi anlattıktan sonra gördüğünüz gibi sonsuz tuval şeklinde istediğim şekilde kendime alan yaratabiliyorum. Yine tuval üzerinde büyütme küçültme yapabilirim. Örneğin bu fotoğrafa büyütme yapmak istediğimi düşüneyim. Tekrardan pan aracıma geliyorum. Gördüğünüz gibi şöyle fotoğraf büyütür gibi, akıllı telefonda fotoğraf büyütür gibi iki parmakla fotoğrafımı veya tuvalimi büyütüp küçültebiliyorum istediğim şekilde. Tekrar sağa ya da sola istediğim şekilde tuvalimi ayarlayabiliyorum. Tuval yönetimi ve tuval kullanımı da bu şekildeydi.